Tabii ki. Ee, bir şey diyeceğim. Sen arabayla git, ben tırla gelirim.
Tamam.
Bakalım hayırlısı. Silahlar geldi.
Ee, Bunu da ben kullanabilirim eğer sizde sorun varsa, sorun yok benim için.
Bende yok, bende yok, ben kullanırım.
Ha, tamamdır. Ragnar sen yan tarafı...
Biz de takipleyelim o zaman arabalarla.
Tamamdır. Bir dakika. Anahtar gelmedi. Tekrar verebilir misin?
Patron, istiyorsan araçla gitsen ben arkadaşa eşlik
Siz, siz uzaklaşın.
Gel bana.
ederim.
Şöyle vereyim sana.
Yo yo sorun yok, ben tırda kalırım.
Tamam.
Zaten telsizdeyiz.
Tamamdır. Buyur patron.
Efendim?
Herkes tamam mı?
Geldik sayılır biz geri.
Ön koltuğa bir geçsene. Patron buyur arka koltuğa.
Ee, Ragnar.
Dinliyorum.
Cino bence birimiz önden birimiz arkasından gidelim tırların.
Öyle yapacağız, öyle yapacağız. Şu tırları çabuk az hızlı çıkartın.
Geldi, yeni geldiler.
Geldik geldik.
Siz tırların arkasında kalın, biz önden gidelim. Patron da ortada kalsın.
Tam bir kişi öbür arabaya geçsin.
Tam sen önden geç, önden geç. En ön, tırın önünden git.
Ee,
Patron.
Üstten mi alttan mı?
Bir dakika dur. Sağdan sen devam et.
Orta kasaba mı üst kasaba mı? Nereden dolaşıyoruz?
ya önde kim varsa rotayı belirlesin, az hızlı çıkın şuradan.
Tam üst kasabadan gidiyorum. Ee, otoban olduğu için hızlı gideriz.
Aç.
Arabanın da içine biraz sıçtık ya. Çarpmanın etkisiyle.
Tırlar geliyor. Çekiyorum takımlarını burada kaldı.
Geldik bizim şeye.
Ya tamam kalsın tırlar öyle, sorun yok.
En öndeki en arkaya düştük. Kapının önüne çeksene bunu da. Kapının önü kapansın. En dışarı çek, en dışarı.
Aha, en dışarı mı?
Burayı komple kapat. Biz ana girişi kapattık araçla.
Ha.
Ne yazdın? Time out yedin ya.
Arkadaş kim?
Edward, Edward.
Ha, Edward, okey.
Edward o Edward. O Asya ile gelen.
Tanıyamadım da. Tamam tamam.
Çok şey oldu sanki bir tık ya, düzensiz. Hani birisi yavaşladı, birisi ilerledi, şey oldu.
Ya o bizden yana değil.
Yok, daha düzensizler de olur ya.
Ee, bu tırı başkası kullandı. Bizden biri olmayan biri, o yüzden sıkıntı yaşadık.
Daha düzensizleri de gördüm, bu yine iyi.
Şimdi Ragnar, şu gelmeyenlerin listesini bana bir çıkartıyorsun.
Aga be.
Sana gelenlerin hepsini attım, geri kalan gelmeyenler.
Ben bir... Tamam. Özel olarak ilgileneceğim.
Zaten şeyi biliyorsun, Roman, seni bir de Niko'yu saymadım.
Yok tamam.
Roman. Ha, aynen. Geri kalan zaten gelenlerin hepsini attım.
Bu sesler ne? Dışarıdan araba sesleri geliyor.
Hemen bakıyorum. Silahlar geldi artık. Artık polis vururuz. Silahlar geldiğine göre.
Polis değil ya. Bir araba geldi geçti galiba.
Polisler geçmiş olabilir aynen.
Sanmam.
Araba geçti veya polis geçti ya bu taraflardan. Sıkıntı yok yani.
Solda solda bir adam var solda.
Arama Range Rover'lı biri vardı. Bizi gözetliyordu kapı- yukarıdan.
Evet, gözetleri gitti. Yakalayalım bence bunu bunu.
Silahımız yok. Hiçbir şey yapamayız.
Aynen, silah yok.
Okey, sıkıntı yok ya. İhbar ederse artık yapacak bir şey yok. Biri bizi gözetliyordu, ihbar edebilir.
Öndeki tırın kapısını kapat. Bir G altmış üç iki
Patron bir range vardı. Ee,
Evet evet.
Tamam.
yolun ortasında.
Bizi gözetliyor.
Bizi gözetliyordu. Biz fark ettik.
Şu an hala oradalar mı?
Yok.
Gitti yukarıya doğru.
Hayır, kaçtı.
Bizi görünce kaçtı.
Tamam. Ee, rengi, rengi neydi?
Siyah.
Siyah.
Siyah. Zırhlı. Tamam.
Yakalardık aslında, yavaş
Yok yok,
İstediğin işlemci alırsın.
gidiyordu.
gerek yok, gerek yok. Ben onu bulurum.
Şu an ne kadar iyi olduğunu fark ettim. Çok umarım. Teşekkür ederim. Benobi senin de.
Tamam mı? Aldınız mı?
Umarım sen de sevdiğin, istediğin şeylere kavuşursun.
O tır ne? Niye gidiyor?
Aa, tır geliyor.
Dışarıda araba var. Sıkıntı yok.
Tırı kaçırıyorlar.
Ee, tırlar geri mi gidiyor Niko?
Tamam, tırı geri götürüyorlar herhalde.
Tamam.
Tır silindi lan bir anda.
Ee, tırlar çıkacak arkadaşlar.
Tamam. Tamam tamam.
Dediğimizi düşürdük.
Boris dışarıdaki arabayı getirsene sana zahmet.
Dimitri, senin pantolon kötü.
Tabii.
altmış iki yap onu.
İşte işte durmadan şey oluyor ya, terzi yanlış veriyor pantolonu.
altmış iki.
Anladım. Yapıyorum da terzi yanlış veriyor yoksa.
Şuraya. Şimdi anlamadığım bir mevzu var. Ee, bu tür tehlikeli iş yaptığımız zamanlarda neden laubali davranıyorsunuz?
Bu bir. İkincisi, siz bu araçların benzinlerini falan neden kontrol etmiyorsunuz? Yolda giderken zaten benzin, benzin istasyonunun önünden geçtik. Neden buna dikkat etmiyorsunuz? Oğlum dünkü çocuk musunuz ya? Ulan o araç yolda kalsa üst kata gel ya.
Hayır, acaba nereye kayboldunuz?
O araçların birisinden birisi yolda kalsa içinde üç tane dört tane adam eksik. Anasını sattığımın yerinde, tamam mı?
Ha.
Zaten <clears throat> az toplanmışız. Adamlar gelmiyor ki, onları ayrı bir sikeceğim zaten.
Bir şey diyeceğim. Bizim acil depoya gitmemiz lazım. Hem eee, şu arkadaşın üstünde dört tane hem de benim full üstüm dolu şu an.
Ya tamam hallederiz, sıkıntı yok.
Aldım.
Peki patron bir şey soracağım. Biz bu tırları neden direkt depoya götürmedik?
Sor.
E, çünkü buraya gelmesi gerekiyordu. Depoya değil.
Aynen.
Te, depoya polis basıyor ya.
Ne anladım.
Adamların ismini mi çıkartalım oğlum şeyde depoda?
Yani o adamlar adadan gelen gizli adamlar.
Bu kadar cahil misiniz beyler ya?
Niko bu böyle olmaz ha.
Bu böyle olmaz da bu bir şey diyeceğim.
Bunlar
Bu son dakikaydı. Bence bunu alttan alalım. Bu seferlik çünkü bu son dakikaydı. Senin benim de haberim yoktu biliyorsun.
ya haberimiz yoktu, tamam iyi güzel hoş da. Yani ee, resmen rezil olduk ya.
Ekmeğiniz var mı?
Ya evet o konuda haklısın, ona diyecek bir şeyim yok. Benzin bitmesi de ayrı bir konu arkadaşlar. Bundan sonra şu araçların benzinlerine dikkat edin. Ee, biz dün çünkü biz de aynı şeyi yaşadık. Cino sen yoktun. Yatta denizin ortasında mahsur kaldık ama bizimki eğlenceydi en azından. İş değildi.
Şu adamların hepsini bir toplamaya çalışın.